Evet, Tesla elektrikli araç cephesinde yavaş olabilir, ancak Optimus söz konusu olduğunda Tesla'nın başka hiç kimsenin yetişemeyeceği bir ilerleme kaydettiğini garanti ediyoruz. Ve evet, yakın zamanda gerçekleşen WeRobot etkinliği, Optimus'un müşterilere ulaşma yolunda son aşamalarda olduğunun en açık kanıtı. Başka bir deyişle, milyonlarca müşteri ön sipariş vermeye başlamadan önce, birden fazla görevi yerine getirebilen, insanlarla iletişim kurabilen veya komutlara yanıt verebilen bir robotu yalnızca 20 uzun dolara piyasaya sürmek çok zor. Ancak Optimus'un bu kadar etkileyici bir performansı olduğundan, Optimus'un otonomi seviyesi hakkında daha fazla konuşuldu ve bazıları Optimus'un uzaktan kumandalı olabileceği konusunda spekülasyon yaptı. Peki Optimus'un etkileyici performansının ardındaki hikaye nedir? Optimus robotunun Tesla'nın Robotaxi lansman etkinliğinde gerçekten bir vızıltı yarattığını inkar etmiyoruz. T-Ride, WeRobot etkinliğinin yalnızca Robotaxi'ye odaklanması gerekiyordu çünkü etkinliğin ana odağı oydu. Ancak Elon insansı robotlarını kalabalığa gösterdiğinde, gösterinin yıldızlarının robotlar olduğunu fark ettik. Hiç kimse Tesla'nın etkinliğe yaklaşık 50 robot ve 2 yeni otonom araç getirerek hepimizin bunları kendimiz deneyimleyebilmesini bekleyememişti. Evet, robotlar inanılmaz derecede etkileyiciydi. Kimsenin hayal edemeyeceği kadar. Tesla yalnızca 50 robot üretmiş olsa da şirket hali hazırda yüzlercesini satın almış olabilir. Musk, Tesla'nın elektrikli araçları için geliştirilen teknolojiyi Optimus ile birleştirmenin şirketin normalden daha hızlı hareket etmesini sağladığını iddia etti. Bu, Tesla'nın Optimus'u sıfırdan inşa etmek zorunda olmadığı, bunun yerine önümüzdeki yıla kadar binlerce robot üretme hedefine hızla ulaşmak için üretimi hızlandırmak amacıyla mevcut teknolojiden yararlanabileceği anlamına geliyor. Musk'a göre, Tesla'nın araçlarından gelen pil sistemleri, motorlar, güç elektroniği ve yapay zeka gibi gelişmiş teknolojiler insansı robotlara da uygulanabilir. Elon, Cybercab'in Robotaxi ve Robovan'ının robot olarak kabul edilebileceğini ancak aslında sadece tekerlekli robotlar olduğunu söyledi. Optimus'u kollar ve bacaklarla inşa etmek, merdiven çıkma, alet kullanma ve nesnelerle etkileşim kurma gibi genellikle insanlar için tasarlanmış alanlarda görevler gerçekleştirmesini sağlıyor. Lansmanından bu yana Optimus'un sadece gömlek katlama, yumurta taşıma veya bir montaj hattından 4680 pili ayırma gibi basit görevler yaptığını gördük. Bu görevler kullanıcıların beklentileri için biraz fazla basit. Çoğu insan daha fazlasını yapmak istiyor ve daha da önemlisi, Tesla'nın robotlarının pratik faydalarını ve özelliklerini yalnızca Tesla'nın güncelleme videoları aracılığıyla değil, gerçek dünya durumlarında görmek istiyor. Bu nedenle son WeRobot etkinliği, insanların Optimus'a kontrollü bir ortamın dışında dokunabildiği, onunla etkileşim kurabildiği ve onu görebildiği ilk zamandı. Tesla daha önce robotunu Çin'e getirmişti. Ancak ne yazık ki bu sadece camın arkasında sergilenen bir prototipti. Artık hala Ar-Ge aşamasında olan bir robotu gerçek dünyaya getirmenin Tesla için riskli bir hareket olduğunu fark etmiş olabilirsiniz. Etkinliğe çoğunlukla yatırımcılar, konuklar ve Tesla hayranları katılmış olsa da, tamamen iyileştirilmemiş Optimus Gen 2 robotunu tanıtmak kötü bir müşteri deneyimine yol açabilir.
Tesla ayrıca taklitçilere karşı sürekli uyarıda bulundu. Bu da rakiplerin Optimus'un teknolojisine yakından bakabileceği anlamına geliyor. Bu yüzden üreticinin Optimus'u göstererek büyük bir risk aldığını düşünüyoruz. Ancak bu insansı robotları WeRobot etkinliğine dahil etmemesi büyük bir ihmaldi. Hala yapılacak çok iş olsa da bu robotların daha karmaşık görevleri nasıl halledebildiği şaşırtıcı. Böyle bir sahnenin bilim kurgu filmi Terminator 2'de olabileceğini söylemek abartı olmaz. Kimin umurunda? Şimdi robotlardan biri arabanızın bagajını açabilir ve alışverişinizi mutfağa götürebilir. Ayrıca mutfağı temizleyebilir, Amazon feribotundan paketleri alabilir, paketleri kontrol edebilir, mutfağa getirebilir veya hatta misafirler geldiğinde onlara su dökebilir. Bu robotların uzun süre evden uzakta olsanız bile çeşitli ev işlerini halledebileceği anlamına gelir. Eve geldiğinizde her şey hala düzenlidir. Evcil hayvanlarınızla ilgilenilir ve çimlerin biçilmesi tamamlanır. Aman tanrım, Elon'un her zaman dediği gibi, gelecek gelecektir. Musk, Optimus rezervasyonlarının listesinin çok uzun olacağını söylemekten çekinmedi. Özellikle de dünya çapında 8 milyar insan kendi Tesla robotunu istediğinden. Etkinlikte söylediği gibi, bence gezegende 8 milyar insan var. Bence herkes kendi Optimus arkadaşını istiyor. Ve belki iki tane. Tesla'nın rakiplerine kıyasla en iyi robotları geliştirdiğini söyleyerek aşırı özgüvenli veya tekrarlayıcı görünmek istemiyoruz. Ancak gerçek şu ki bunu inkar etmek mümkün değil. Son birkaç ayda Çin ve Kuzey Amerika'da bir dizi robotik şirketi türedi. Unitree Robotics gibi bazıları, oldukça etkileyici özelliklerle gelen Unitree G1 robotlarını 16 bin dolara satacak kadar cesur. Ancak şimdiye kadar bu sadece bir tanıtım videosu. Öte yandan, onlarca yıldır Tesla'nın önünde olan ve Atlas robotuyla ünlü Boston Dynamics, gerçek dünyaya böyle bir robot hiç fırlatmadı. Onu hurdaya çıkarmaya ve daha verimli bir yeni nesil robot geliştirmeye karar verdiler. Elektrikli araç üretiminde uzmanlaşmış bir şirket olan Tesla, 3 yıldan kısa bir sürede 3 nesil robot inşa edebildi ve ayrıca bunların çoğunu test için müşterilere gönderebildi. Bu, teknolojiden bağımsız olarak önemli bir farktır. Optimus'un performansına gelince, rakiplerinden daha yavaş olabilir ve bunu hepimiz görebiliriz. Optimus robotunun etkinlikte kalabalığın arasında gezinmesini izlerken, Tesla'nın birkaç ay öncesine göre çok daha hızlı olduğunu söylemesine rağmen, adımlar nispeten kolaydı. Optimus artık 5 mil saat hedefine kıyasla 2 mil saat hız yapabiliyor. Ancak belirttiğimiz gibi Optimus hala yükseltme sürecinde, bu yüzden gelecek yıla kadar satmak için acele etmiyorlar. Sonuçta hiç kimse ABD başkanı kadar yavaş hareket eden bir robot satın almak için deli değildir. Ancak olaydan 2 hafta sonra bile birçok kişinin hala konuştuğu şey, Optimus'un düşündüğümüz kadar etkileyici olmayabileceği inancıdır. Bazıları robotların insanlar tarafından uzaktan kontrol edildiğini düşünüyor. Robotların tepkileri bile dış yardımlardan etkileniyor. X-Robot hakkındaki haberlere ve tartışmalara göre Optimus videoya kaydedilen olayda uzaktan kontrol ediliyordu. Bu robotlar fincanları kaldırmak ve kahve makinelerindeki kolları çekmek gibi şeyler yapabilseler de yine de insanlar tarafından kontrol ediliyorlar. Yani tamamen otomatik değiller. Ancak bu robotlar kendi başlarına hareket edebilme gibi temel AI özelliklerine sahipler. Ancak daha karmaşık görevler söz konusu olduğunda yine de insan yardımına ihtiyaç duyuyorlar.
Özellikle robotik meraklısı Robert Scoble, X'te Optimus'un aslında düşünmek ve kullanıcı sorularını yanıtlamak için AI kullanmadığını, bunun yerine Tesla'nın ekibi tarafından uzaktan kontrol edildiğini yazdı. Ayrıca, Optimus'un AI'yı yalnızca yürümek için kullandığını destekleyen güçlü kanıtlar da var. Örneğin robotun belirgin bir konuşma tonu olması veya tutarlı hareketlerle anında yanıt vermesi gibi. İçeriden gelen kaynaklara göre Optimus'un başlangıçta Cybercab lansmanına katılması planlanmamıştı. Ancak Elon programa 3 hafta önceden katılmak istedi. Kaynak, gecikmenin Tesla'ya yazılımı çalışır hale getirmek için yeterli zaman bırakmadığını ve uzaktan kontrol gerektirdiğini söyledi. Bu nedenle, daha önce de belirttiğimiz gibi, Optimus'u hala veri toplarken ve üzerinde çalışılması gereken birçok ayrıntı varken büyük etkinliğe getirmek Tesla için cesur bir hareketti. Optimus başarısız olursa veya beklentileri karşılamazsa bu, katılımcıların deneyimini tehlikeye atabilirdi. Görünüşe göre birçok yatırımcı, Optimus'un etkileyici etkileşiminin arkasında bir şeylerin yanlış olduğunu hissetti veya Tesla'nın performansına güvenmediler ve bu da Tesla'nın hisse senedi fiyatının etkinlik sona erdikten sonra %11 düşmesine neden oldu. Ancak bu, Elon'un FSD, gelişmiş sürücü yardım programı için bilimsel güncellemeler de dahil olmak üzere, Robotaxi'nin kısa vadeli gelir stratejisi hakkında ayrıntılı bilgi vermemesine bir tepki olabilir. Ancak bazı insanlar hala sahne arkasında robotların insanlar tarafından kontrol edilmesinden endişe duyuyor ve çoğu insan hala bu robotların oldukça havalı olduğunu düşünüyor. Tesla'nın hala erken aşamalarında olmasına rağmen harika bir iş çıkardığını düşünüyorlar. Şimdi konuşmak istediğimiz başka bir haber daha var, Cybercab'in. Sosyal medya platformu X'te bir gönderide, şirketin sahibi olan büyük bir Tesla hissedarı ve uzun süredir tutkunu olan Matthew Donegan Ryan, We Robot etkinliğinden sonra Tesla'nın baş tasarım sorumlusu Franz von Holzhausen ve Otomotiv Mühendisliği Başkan Yardımcısı Lars Moravy ile konuştuğunu belirtti. Yöneticinin, Elon'un sunumunda bahsedilmeyen bazı yeni araçlar hakkında bazı bilgiler verdiği bildirildi. Birincisi, direksiyon simidi ve pedalları olan bir Cybercab üretmeye yönelik hiçbir plan olmadığı bildirildi. Bu şaşırtıcı değil. Çünkü böyle bir araç Tesla'nın en çok satan ve en az satan Model Y ve Model 3 araçlarının satışlarını olumsuz etkileyecektir. Ancak hikaye, Tesla'nın robotaksi geleceğine ve seyahat etme biçimimizi dönüştürme potansiyeline tamamen bağlı olduğu fikrini vurguluyor. Raporda, Cybercab üretiminin diğer fabrikalara taşınmadan önce Giga Texas'ta gerçekleşeceği belirtiliyor. Raporda, aracın Model 3 ve Model Y ile parçaları paylaşacağı ve bu sayede üretiminin ve optimizasyonunun daha kolay olacağı belirtiliyor. Rollova'nın şirketin diğer araçlarıyla aynı bileşenlere sahip olduğu bildirilirken, Cybercab'in kamera düzeni Model 3 ve Y'ninkine benzer. Ancak Cybertruck'takine benzer bir ön tampon kamerası ekleniyor. Cybercab'in sadece 3 iç düğmesi olacak, 2 ayna anahtarı ve bir tavan lambası anahtarı.
Yolcuların erişmek veya etkinleştirmek istediği diğer özellikler dokunmatik ekran üzerinden yapılacak. Son olarak Cybercab, maliyetleri düşük tutmak için Cybertruck gibi çelikten yapılmayacak ve aracın endüktif şarj sistemi daha az malzeme ve kablo gerektirerek maliyet açısından etkili olabilir. Şimdi Optimus'a geri dönelim. Elon'un konuşmasının en büyük çekiciliği, Optimus'u herkesin sahip olabileceği kadar erişilebilir hale getirme vizyonuydu. Zamanla Optimus'un fiyatının birçok arabadan daha düşük olan 20,000 ile 30,000 dolar arasına düşeceğini ve bunun onu yalnızca yüksek teknoloji ürünü değil, aynı zamanda ev ve günlük işlerimizi yapma şeklimizi değiştirebilecek ana akım bir ürün haline getireceğini öngörüyor. Mağaza sahiplerinin Optimus'tan büyük fayda sağlayacağını düşünüyoruz. Optimus'un 100 dolarlık başlangıç fiyatı göz önüne alındığında yatırımlarını yaklaşık 1,5 yılda geri kazanabilirler. Tesla fiyatı Elon'un öngördüğü kadar düşürebilirse, Optimus çim biçme, market alışverişi yapma, çocukları gezdirme veya sadece bir oyun arkadaşı olma gibi basit işler için olsun, her evin olmazsa olmaz bir parçası haline gelebilir. Elon, Optimus'un çocuklara ders verme ve bakma, köpek gezdirme, içecek servisi yapma veya sadece bir oyun arkadaşı olma gibi bir insanın kendisinden istediği hemen hemen her işi yapabileceğini söylüyor. Çoklu görev yapabilen ve insanlarla doğal olarak etkileşime girebilen bir robot vizyonu, yapay zeka ve robotların yalnızca belirli görevleri yerine getirmekle kalmayıp aynı zamanda insan ihtiyaçlarını anlayabilen ve bunlara yanıt verebilen canlı varlıklar haline geleceği bir geleceği öneriyor. Ancak bu hedefe ulaşmak, yapay zeka ve makine öğreniminde, özellikle robotların karmaşık durumları öğrenme ve bunlara uyum sağlama becerisinde önemli gelişmeler gerektirecek. Bir diğer ilginç nokta da Elon'un Optimus'un sosyal hayatımıza nasıl entegre olacağını görmesi. Robotların sosyal aktivitelere katıldığı, içecek servisi yaptığı ve günlük ortamlarda insanlarla etkileşime girdiği bir senaryoyu anlatıyor. Bu sadece robotlar hakkında düşünme şeklimizi değiştirmekle kalmıyor, aynı zamanda insanların ve robotların birlikte yaşadığı ve çalıştığı önemli bir kültürel ve toplumsal değişimi de temsil ediyor. Ancak bu sadece teknoloji açısından değil, aynı zamanda toplumun insan benzeri robotları günlük hayatımızda nasıl kabul edeceği açısından da oldukça zorlu bir adım. Elon ayrıca robotların temel manuel ve hizmet işlerinin yerini almasıyla ekonomik yapı üzerindeki önemli ekonomik ve sosyal etkilerden bahsetti. Ancak özellikle gelir eşitsizliği ve geleneksel işlerin robotlarla değiştirilmesiyle gereken sosyal adaptasyonlar açısından söz konusu zorlukların da farkındaydı. Sonuç olarak Elon, Optimus'un dünya çapında 8 milyar insana hizmet etme potansiyeliyle şimdiye kadarki en büyük ürün olabileceğini ileri sürdü. Neredeyse herkesin bir gün bir Optimus sahibi olmak istediğini ve robotun hayatlarımızın ayrılmaz bir parçası olacağını düşünüyor. Bu inanılmaz derecede iddialı bir vizyon. Ancak aynı zamanda teknoloji, üretim ve sosyal kabul açısından büyük zorluklar da getiriyor. Elon, iyimserliğine rağmen AI'nın özellikle daha gelişmiş yapay zekaya dönüştüğünde birçok risk taşıdığını kabul ediyor.
Ancak insanlık bu riskleri düzgün bir şekilde yönetirse, Elon'un robotlar ve otomasyonun geliştirilmesinde ilerlemesine rağmen AI'yi çevreleyen güvenlik ve etik sorunlar hakkındaki derin endişelerini yansıtan olumlu sonuçlar elde etme olasılığımızın yaklaşık %80 olduğuna inanıyor. Kısacası, Elon'un Tesla'nın Optimus insansı robotu için vizyonu, yaşama ve çalışma biçimimizi önemli ölçüde değiştirebilecek çok iddialı bir fikir. Mevcut gelişmiş teknolojileri entegre etmekten ana akım bir ürün olma potansiyeline kadar, Optimus yalnızca bir mühendislik projesi değil, aynı zamanda potansiyel bir kültürel ve sosyal atılımdır. Ancak bu vizyonu gerçekleştirmek için Tesla'nın birçok teknolojik engeli aşması, üretimi ölçeklendirmesi ve günlük hayatımızdaki robotların artan varlığını çevreleyen etik sorunları ele alması gerekecektir. Optimus gibi robotların varlığı insanların duyguları ve davranışları üzerinde bir etkiye sahip olabilir. Bazı insanlar, Optimus'un yapabildiği görevlerde gördüğümüz gibi, evdeki görevleri yerine getirebilen ve ev işlerine yardımcı olabilen bir robota sahip olmayı ilginç ve yararlı bulabilir. Ve bazıları, robotunuzun bu görevlerden bazılarını üstlenebileceğini bilerek daha az rahat ve stresli hissedebilir. Öte yandan, bazıları evlerinde veya iş yerlerinde bir robot olması düşüncesiyle biraz endişeli veya hatta korkmuş hissedebilir. Gizlilik veya bir robotun işlerini ele geçirme olasılığı konusunda endişe duyabilirler. Ancak bu olası görünmüyor çünkü bir robotu etkinleştirme kararı hala bize bağlı. Araştırmalar, insanların insan gibi görünen ve davranan robotlarla daha rahat hissetme eğiliminde olduğunu gösteriyor. Bu yüzden Optimus bir insan gibi görünmek üzere tasarlandı. Optimus'un herhangi bir robotun en iyi tasarımına sahip olduğuna kesinlikle inanıyoruz. En azından çocuklarımız onu gördüklerinde çığlık atmayacak. Bunun insanların kendilerini daha rahat hissetmelerine ve robotlarla daha doğal bir şekilde etkileşim kurmalarına yardımcı olduğuna her zaman inandık. Son WeRobot etkinliğinden, katılımcıların çoğunun bu etkinliğe ilgi duyduğu ve varlığından heyecan duyduğu görülebilir. Optimus'un insanlarla iletişim kurma ve onlara yanıt verme biçimi de insanların algılarını etkileyebilir. Açıkçası, Optimus'un hareketleri komik, nazik ve zekidir ve insanların onu günlük hayatlarının bir parçası olarak kabul etmesini sağlayan şey budur. Ve bu yüzden Tesla herhangi bir ürünü piyasaya sürmeden önce her zaman müşterilerinin ihtiyaçlarını araştırır. Optimus'un hala insan desteğine ihtiyaç duyması henüz tam özerkliğe ulaşmadığımızı gösteriyor. Ancak bu, yakın gelecekte robotik teknolojinin muazzam potansiyelini azaltmıyor. Optimus gibi tamamen özerk görevler yapabilen robotları görmeye sadece bir yıl veya birkaç yıl kala, günlük hayatımızda kullanım için birçok olasılık açılabilir. Bu gerçeklik bizi robotların ve yapay zekanın YZ getireceği büyük değişikliklere düşünmeye ve hazırlanmaya yöneltiyor. Siz izleyicilere bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür etmek istiyoruz. Optimus, robot ve son olaylar hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen Optimus'un tamamen otonom olmak yerine uzaktan kontrol edilmesi hakkındaki düşüncelerinizi paylaşın. Geri bildirimlerinizi duymak isteriz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu içeriği yararlı bulduysanız ve Tesla elektrikli otomobiller hakkında daha fazla ilgi çekici içerik görmek istiyorsanız lütfen beğen düğmesine tıklayın ve bu videoyu paylaşın.
En son videolarımızı kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Desteğiniz için teşekkür ederiz ve sizi yakında tekrar görmeyi umuyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın, güvende kalın ve Tanrı sizi korusun.